Merhaba sevgili izleyiciler. Kanal yedi ekranlarında Gir Dünyama adıyla yayınlanan, Hindistan'da ise Tose Naina Milaai Ke olarak bilinen dizi on bir Eylül iki bin yirmi üçte başladı ve on Kasım iki bin yirmi dörtte final bölümüyle ekrana veda etti. Dizinin merkezinde Munyatolla köyünden gelen Kuhu yer alıyor. Koyu tenli ve saf kalpli bir genç kız olan Kuhu'nun kaderi Devçandal'ın oğlu Rajev'le kesişir. Başta Rajev doğuştan kör olduğu için Kuhu'yu reddetse de onun sevgi dolu doğası sayesinde kısa sürede ona aşık olur. İkilinin aşkı birçok engelle sınanır. Aile baskısı, toplumsal önyargılar ve Hansini'nin entrikaları. Kuhu'nun en büyük sınavı Rajev'in gözlerini yeniden kazanabilmesi için bir donör aradığında başlar. Umutsuzluğa düşen Kuhu, Rajev uğruna kendi gözlerini bile vermeye hazır hale gelir. Fakat son anda mucizevi bir gelişme yaşanır ve Rajev yeniden görebilmeye başlar. İşte tam bu noktada onun gerçek aşkı görme zamanı gelir. Ancak Rajev güzelliğiyle öne çıkan Hansi'yi Kuhu sanarak yanılır. Bu durum Kuhu için büyük bir yıkım olur. Hansini ise fırsatı kaçırmaz. Sanjev'den boşanıp Rajev'le evlenmek için türlü oyunlar çevirir. Aileyi hapse düşürecek kadar ileri gider. Karşılığında da Rajev'i talep eder. Ancak Rajev büyük bir oyun kurarak onun aslında evlenmediğini açıklar. Gerçekler ortaya çıktığında herkes şoke olur. Bütün bu iniş çıkışlar arasında Kuhu'nun sabrı, sevgisi ve fedakarlıkları onun en büyük gücü haline gelir. Zamanla Rajev'in kalbi tekrar Kuhu'ya döner. Dizi boyunca renk, güzellik ve statü üzerinden işlenen toplumsal yaralara ışık tutulurken, gerçek aşkın, güvenin ve sabrın her engeli aşabileceği mesajını verir. Gir Dünyama dizisi, Hindistan'da izleyicilerini hem şaşırtan hem de yarım kalmış hissi uyandıran bir finalle ekrana veda etti. Final bölümü adeta Hansini'nin son planı üzerine kurulu. Tüm kötülükleriyle tanınan Hansini bu kez sınırları aştı. Kuhu'yu ilaçla uyutup ona esir aldı ve estetik ameliyat geçirerek Kuhu'nun kılığına girdi. Böylece Rajev'in ve tüm ailenin karşısında Kuhu gibi görünmeye başladı. Evde bir anda büyük bir karmaşa başladı. Çünkü aile aslında Kuhu sandıkları kişinin Hansini olduğunu anlamıyordu. Hansini evin düzenini bozmak, Rajev'i kendisine bağlamak ve Kuhu'nun hayatını tamamen çalmak için her fırsatı değerlendirdi. İzleyici ise nefesini tutarak gerçeklerin ortaya çıkmasını bekledi. Ancak tam da bu noktada dizi büyük bir sürpriz yaptı. Olaylar çözülmeden, Hansini'nin planları tamamen açığa çıkmadan final sahnesi ekrana geldi. Yapımcılar yeni sezonda devam edecek mesajı verse de Hindistan'da dizi burada noktalandı. Bu nedenle hem Hindistan'daki hem de Türkiye'deki izleyiciler dizinin yarım kalmış gibi görünen finaline tepki gösterdi. Birçok seyirci Hansini'nin oyunlarına nasıl son bulacağını, Rajev'in gerçeği öğrenip öğrenmeyeceğini görmek istiyordu. Ancak Gir Dünyama izleyiciyi en heyecanlı yerinde bırakarak tarihe geçti. Dizi gelişmelerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın.